Hanımı demiş ki tavla mavla yok bu saatten sonra.
He.
<laughs>
Allah'ım ya.
Var ya mosmor oldu ha, görecektin.
Maç bitince ne oldu? Birhaneye gittiniz mi o aşağıdaki birhaneye?
Gittik gittik.
Ha?
Tavlayı da oynadık.
Hadi ya.
Vallahi billahi Ercan'ı bir göreceksin ha.
Abi hep attırıyorsun golleri ya.
Ya hadi hadi.
Vallahi hep mars ediyorsun ha.
Şerefe. <laughs>
Şeref abicim.
Ne diyor abi, dört kere gördü.
Çok alemsiniz.
Her yeri kaşınmıştır vallahi. <laughs> Vallahi. Hadi hadi şerefe içelim, güzelleşelim.
Ay. Ya ben bunu ta çocukluğundan beri abi bilirim. Nasıl çamurdur, nasıl çamurdur. Oğlum diyorum görmüyor musun, kapıyı aldım diyorum. <laughs> Hala bakıyor bana.
<laughs> Çirkef herif ya.
Evet, hafta sonu maça gittik onlarla beraber.
Ha şu geçen haftaki maç mı?
Kaç dört hafta önce falan abicim.
Ha.
Orada da abicim diyor offside diyor bilmem ne diyor. Millet dövecekti buna.
Ha. O maç kaçmazdı abicim, o maç kaçmazdı.
<laughs> Tabii tabii.
Ama bak bu hafta var ya kesin üç puan bizim abicim.
Anne,
Onu bilir onu
Ya ben
iyi misin?
söylerim.
ayarlarım onu ya. İşi gücü ayarlarız. Hep beraber
Tamam abi.
Yok bir şey yok.
toplanır gideriz.
Aa, harika olur ya.
Hadi sen dön içeri.
Cumartesi galiba bu hafta değil mi? Ha
Cumartesi oynuyoruz abi.
Ayıp olur.
tamam işte.
Hem
O zaman bak öğlenden
Ha.
bozulur baban.
buluşuruz abicim.
Tamam abi.
Hadi oğlum.
Anne sen...
Sahilde biraz altı yağ yaparız, tamam mı?
Hadi oğlum.
Şeye gidelim, bizim ocak başında
Aa
Ben iyiyim.
buluşalım.
tamam olur olur olur.
Hadi.
Necati abinin yanı diyorsun.
Ha orada abi.
Vallahi süper olur ha. Oradan da beraber basar gideriz.
Tamam abi basarız mis gibi.
Tabii ya Ercan da gelsin ha.
Ya boş ver be abi Ercan'ı.
Yok lan makara herif be. Ya da boş ver.
İyi peki tamam. <laughs> Tamam nasıl istersen.
Ercan'ı bırak. Ercan'ı unut ya, boş ver.
<laughs> Ya mesela canım. <laughs> Ama çok kalbi temiz çocuktur ha. Süper çocuktur.
Aa öyledir. Nerede kalmış bizim tabaklar ya?
Gelir canım. Remzicim ne acelesi var? Karışmayalım hanımların işine.
Eh.
Hı hı.
<laughs> Biz içelim. <laughs> Ya o bahsettiğim Ercan var ya.
Annem iyi değil galiba baba.
Hani muhabbet ediyoruz iki saat Ercan.
Ha?
Ha evet evet.
Ha? Onu hatırladın değil mi?
Annem diyorum.
Ha evet evet.
Ya karısıyla beraber geçen sene Silivri'de kalıyor.
Bana bak. İki çift masa donattı diye Lola mı yapıyor içeride?
Yok baba, ben...
Pansiyonda kalıyorlarmış.
Hı hı.
Ha?
Anne! Anne! Toparla kendini anne. Anne! Hadi anne!
Aa.
Hadi anne! Anne!
Aa.
Baba!
Ne olmuş buna?
Ha?
Baba! Anne! Anne kendine gel.
Ne olmuş buna Allah aşkına?
Hay Allah.
Hadi anneciğim lütfen.
Ay bilmiyorum ki kan şekeri mi düştü acaba?
Anne! Hadi anneciğim. Anne!
Allah.
Baba taksi çağır.
Hmm.
Hay Allah ya, durup dururken.
Anne topla kendini.
Allah Allah.
Baba! Baba lütfen.
Hadi Cemil sen kolonya getir.
Anne biraz topla kendini. Hadi anne. Anneciğim lütfen. Anne. Hadi anneciğim aç gözlerini.
Hay Allah, gördün mü bak.
Koklat evladım, şu kolonyayı koklat.
Anne.
Hah.
Su versek azıcık.
Anne.
Şimdi toparla.
Anne.
Alo Remzi ben. Buraya bir taksi yollasana.
Anneciğim ne olur aç gözlerini anne.
Tamam.
Anne kendine gel. Anne ne olur.
Hay Allah.
Anneciğim aç gözlerini.
Nesi var?
Anne.
Ne diyor kadın?
Ha?
Anne. Anne lütfen.
Tansiyonu mu düştü acaba? Allah.
Anneciğim lütfen. Anne. Anneciğim. Anne.
Bana bak, kan şekeri de düşmüş olabilir bu kadar.
Anne. Anneciğim aç gözlerini.
Tabii tabii.
Anne. Anne topla kendini lütfen.
Allah.
Anne.
Çağırdım.
Anne.
Geliyor. Ulan iki paralık keyfimiz vardı. Yaptı gene yapacağını.
Anne. Anneciğim.
Sen misin o be? Ne yapıyorsun?
Anneme giysi. Hastaneye döneceğim hemen.
Ne dedi doktorlar?
Kötü.
Kötü mü? Nasıl yani?
Kötü işte.
Kazıklanmayın oralarda ha. Öyle olur olmadık şeye para harcama. Ee, aman be.
Yakınınız mı? Başınız sağ olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.